Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte arkadaşlar e, arkamda gördüğünüz evi tanıtacağım arkadaşlar. Ee, <coughs> ben size <coughs> çok bekletmeyeceğim çünkü konuşacağım bir şey yok. Ee, bir şey e, aklıma gelirse konuşacağım bir şey aklıma gelirse e, videoda söylerim arkadaşlar. Ama ben durdurayım. Ön kameraya alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi evi, evi tanıtacağım ilk tane ama evin bahçesini tanıtacağım. E, bu evi yapmak için arkadaşlar aa, yarım sene geçmiştir arkadaşlar. Yarım sene olmuştur yani. Bu evi çünkü dünyayı bayağı önce açtım. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Tamam, güzel oldu. Ben bunu biraz saçma gibi buldum. Çünkü çok fena yana doğru durdu. O yüzden saçma gibi buldum ben burayı. Ama beni içerisi çok zorladı arkadaşlar. Çarpışan tekneler yani bu. Bunda bir sıkıntı yok yani. Çarpışıyor tekneler. Bunda bir sıkıntı yok. Daha evin güzellikleri var. Ee, böyle şey yaptım. Oradan böyle tekneyle gideriz. Balığa çıkarız. Malığa çıkarız. Böyle dolaşırız. Ama oyun çok kasıyor bu arada arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Ee, burada at atlarım var. Aslında ben buraya böyle çıkış yeri yapacağım. Köpeklerim var arkadaşlar. Kedilerim var. Size yemin ediyorum ki dünyayı kendim yaptım arkadaşlar. Hiç kimse yardım etmedi. Yardımda bulunmadı. Ee, zaten Berkay Akçay'ın yaptığı bunları falan biliyorsunuzdur. Ben oradan gördüm ve dünyama yaptım. Ee, bahçemiz var böyle. Havuzumuz var. Abi hava kararmıyor değil mi? Yok hacı, daha yeni yaptım yani. Skydrom'umuz var. Atlı karıncamız var. Hemen isterseniz binelim. Aynen bindik. Çok eğlenceli. Böyle çok güzel. İyi oldu. Salıncağımız var. Aslında bunu arkadaşlar yani burada shulker sandığımız var gizlediğim. Şimdi görünmezlik iksirleri var. Buna böyle görünmezlik atıyorsunuz. Böyle oluyor. Aslında bunun farklı şekilde var ama ben öyle yapmadım. Ersin Çakı yapmışlar siz de biliyorsanız. Ee, şimdi bu ayrıntıları buraları gösterdim değil mi ben? Her şeyi gösterdim. Ona emin olayım da. Aynen bahçedeki her şeyi gösterdim. Ama evin içi çok güzel. Bence de evin içi çok güzel. Şöyle göstermiştim. Burayı da göstereyim hemen.
Ben açamadım kapıyı. Bu arada neden ışıklar kapalı derseniz açmadım ışıkları. Buraya yapmak da biraz aldı beni. Ee, salonumuz böyle arkadaşlar, göstermiş. Ee, evin birçoğunu görmüş olabilirsiniz ama birçoğunu daha görmediniz. İlkten burayı göstereceğim arkadaşlar. Şunu şöyle biraz yukarı alalım. Acele o kadar değil de böyle. Ha, şunu şöyle açalım. Açsana lan. Açıldı. Tamamdır. Böyle gidelim. Hemen böyle gidelim. Şimdi burası arkadaşlar çalışma yeri. Ee, mesela burada çalıştınız, çalıştınız. Çok iyi bir dövüşçü oldunuz. Yani savaşçı oldunuz. Hemen giriyorsunuz buraya. Buraya giriyorsunuz. Burada ee, tuşlara basıyorsunuz. Zombiler çıkıyor. Küçük zombi ne haber? Böyle savaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ben de bunu zaten düşünüyordum yapmayı. Bunu da bayağı oldu yaptım. Aslında güzel oldu gibi geliyor bana ama üstlerim üstleri çok uğraştım arkadaşlar. Çünkü üstü bahçeye açıldığı için oraları çok çok uğraştım yapmak için. Onun için <clears throat> şimdi hadi bismillah çıkalım şuradan. Lan. Ha, oldu arkadaşlar. Şunun niyetini arkadaşlar televizyon olarak şey yaptım. Ha, çünkü orada tablo durmadı. Yani böyle daha iyi oldu gibi durdu bana. Bu sandıkta, bu sandıkta neler var? Aa, bu sandıkta yiyecek mi var? Ha, burada çekmece vardı aslında arkadaşlar. Ama o gitti. Onu boş verdim. Yürüsün gitsin dedim. Aslında yürüsün gitsin demedim. Kendim kurdum. Neyse şu ışığı kapatalım da. Ve bu arada alttan şöyle birkaç yerden gizli şeyler geçiyor. Kızıl taşlar. Ve bu halıların biraz altında birkaç yerinde ışıklar var. Buranın da ışığını kapatalım mı? Yani buradan size evin burasını göstereyim. Böyle. Aa, şurada misafir odası var. Onun ışığını açıp göstereceğim.
Böyle arkadaşlar. Aa, yalnız bu kızıl taşlar göründüğü için aa, çok memnun olmadım ben buradan. O yüzden siz de memnun olmazsanız yorumlara yazın lütfen arkadaşlar. Ben burayı pek sevmedim ama olsun. Evin her tarafı öyle diye. Burayı da öyle yaptım. Şimdi bu böyle açılıyor arkadaşlar ve bayağı bir ışık yapıyor. Ve benim tek yapmadığım yer burası kaldı herhalde. Aynen. Yok ya, burayı da yapmışım. Öyle yapamadığım yerler arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Zaten burayı da öyle yaptım. Çünkü üst katları yapamayız. Burası da bana göre saçma oldu. Bu ne yani, bu ne? Bu ne zaten? Kırık taşlar görülecek. Şimdi. Böyle ama bayağı bir ışık veriyorlar arkadaşlar. Ee, şimdi shulker sandıklarımız burada. Renkli yataklar gelmişti bildiğiniz gibi. Ben gidemiyorum. Heh. Böyle arkadaşlar renkli yatakları sırayla öyle dizdim. Dizebildiğim kadarını. Şimdi odaya çıkıyoruz. Ben odada böyle arkadaşlar. Benim yatağım şu mavi. Mavi mavi masmavi. Gözlerim de mavi. O yüzden mavi seçtim. Balkonumuza çıkayım arkadaşlar. Bu arada benim biraz midem bozuk. Karnım. Ee, şimdi buraya oturalım. Çarpışan teknelerde mi oynuyor? Hmm, ne yapalım arkadaşlar? Şimdi bir şeyler daha yapmak istiyorum. At mı sürsek? Yok. Senin iksirin ne ara geçti lan? Oha lan. Çok şükür. Biraz bu atlı karınca da mı şey yapsak diyorum. Ve bu arada arkadaşlar şuna bakın. Ben yapmadım. Allah çarpsın ben yapmadım. Bu ne ya? Kalp. Kalp denizi. Allah çarpsın ben yapmadım. Hacı nasıl oldu bu arkadaşlar? Acaba ben de düşünüyorum. Ve bu arada az önce gösterdiğim banyo vardı yani. Küvetli. İşte o, o banyodan su gitsin diye şey yapıyor. Aa, bir şeyler yapıyorduk. Sonra o su geliyordu buradan böyle, araba oradan böyle denize gidiyordu.
Ve şimdi buraya şöyle gizli bir yer mi yapsam? Yok şimdi aç kömür buldum. Aa bir şey kum taş şey ne arıyor lan burada? Oo. Arkadaşlar en sonunda bir tane survival dünyaya başlayacağım. Ben başlamayı da düşünüyorum. Şu şeyi hiç güzel yapamadım ya. Aslında güzel oldu. Da şurayı daha şöyle yapsak daha iyi olacak. Aldık. Arkadaşlar bana önerdiğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Ee, çünkü hiç oyun yazmıyorsunuz. Da izle, izleyen yazar zaten. Ha böyle şey böyle daha güzel oldu. R'yi de güzel yaptım. P'yi de yaptım. P'yi süper yaptım. Şeyi de güzel yaptım. Neyi de güzel yaptım ama neyi aşağıda böyle yaptım. Küçük ne yaptım. Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. E, videonun sonuna gelmeden önce her şeyi yaptık ya. Çarpışan teknelerle oynamadık ama biz bununla birlikte oynayalım. Bir kere kaydıraktan kayalım. Böyle su kaydırağından böyle kayalım. Dog. Ee, şimdi arkadaşlar hala kanalıma abone olmayan e, birkaç kişi varsa ya da abone olanların yakınları varsa onlar abone olmadıysa lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Ee, bu videoyu izleyenler ve kanalıma abone olmayan varsa tekrardan e, abone ol olmayı düşünebilir arkadaşlar. Ve lütfen e, güzel like bekliyorum arkadaşlar. Bazıları bu videoyu önemsemiyor herhalde, bilmiyorum ki. E, ama like bekliyorum arkadaşlar. E, videolarıma güzel. Ali Asaf <clears throat> Yılmaz diye bir kanal var arkadaşlar. E, böyle daha kanalın ismini koymamış. A yazıyor yani. İşte e, çalmış benden başlangıcı. Mesela ben nasıl diyorum? Herkese merhaba arkadaşlar. Ben fakat kanalıma hoş geldiniz diyorum. O da aynı şekilde kanalıma hoş geldiniz demiş. Yani ben şerefsiz yazdım. Arkadaşım ama şerefsiz yazdım. Yani benden çalmış. Hiç öyle bir dahaki videoda yine çalarak benim başlangıcımı yaparsa yine like atmam. Bu sefer kanalımda abone olmaktan çıkarım. Ee, yani benden benden çalma yani. Herkesin bir başlangıcı vardır değil mi yani arkadaşlar? Ee, sen bu videoyu izle. Ali, göreceğim bak senin Cuma günü hesabını soracağım ben sana.
Ve bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Ee, Çarşamba, perşembe okul yok. Bildiğiniz gibi bugün TEOG var. Bugün TEOG var tekrardan diyorum. Yarın da değil lan. Okul olmadı. Neyse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.